Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte chatgpt yapay zeka ile acaba şey deney yapacağız aslında. İlk başta gelelim önemli olan. Şimdi ChatGPT'ye ilk başta şu konuyu yazalım. Kullanabilir. Mesela ne atacağım? Ne atsam ne atsam buldum. Mesela bazı insanlar genelde çoğu zaman Xbox oyun konsolu eleştiri yapıyor. Ne düşünüyorsun? Basıyorum abi. Eleştiri ay, enter. Eleştiri genellikle kişisel tercihleri, deneyim da bekle ve beklentilere de oha dayalı olarak ortaya çıkar. Xbox konusu ilgili yapılan eleştiri çeşitli sebepler olabilir. İnsanların bu eleştiri yapmaları bazı yaygın nedenleri şunlar olabilir. Bir rekabet oyun konsol savaşlarından fanlar arası rekabet ve platform savunması rakipleri eleştirmeye neden olabilir. 2. Fonksiyon ve performans ve beklenti kullanıcı konsoldan beklenti belirli özellikle veya performans <laughs> CD bekleyebilirler. Eğer bu beklenti karşılamazsa eleştiri ortaya çıkabilir. O oyun gördüğünüz üzere arkadaşlar dediğiniz şeye bak. Oyun kütüphanesi bir oyun konsolu oyun kütüphanesi kullanıcıları birçoğu faktörü kullanıcılar favori istedikleri türlere oyunu bulabildiği konusu endişe duyabilir. Adam haklı. Bak ChatGPT haklı. Bir de bazı insanlar Roblox çalıntı oyun artı ve kalitede Oyun yapıyor diye isyan ediyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bakalım bunu ne diyeceksin? Video aç. Wow. <laughs> Roblox çoğunlukla kullanıcıya ulaşabilen bir platformdur. Bu nedenle Roblox kalitesi çeşitli yelpazede değişebilir. Bazı insanlar Roblox çalıntı içerik bağlanabileceği kalitesi standarta uymadığını düşünebilir. Ancak bu tür bir genelleme gitmek tüm Roblox oyunlarını aynı kefeye koymak haksızlık olabilir. Roblox genç ve yaratıcı oyun geliştirici için erişilebilir bir platform sağlar. Bu da farklı oyun türleri oyunda ortaya çıkması olarak tanır. Elbette kaliteli standart oyun yapımcıları arasında değişebilir. Ancak bu durumun tüm Roblox topluluğa temsil etmediği unutulmamalıdır. Eğer bir kişi çalıntı içerik veya düşük kaliteli oyun karşılıyorsa bu durumu doğrudan belirli oyun geliştirici veya genişleticileri atfetmek yerine Roblox'un raporlama sistemini kullanarak platform yönetimine bildirmek daha etkili bir yaklaşım olabilir. Ayrıca oyunu indirmeden önce inceleme okuyarak veya oyunun popülerliği ve puanı kontrol ederek kaliteli içerik daha kolay olabilir. Çok basit lan. <laughs> Çok basit. Bazı insanlar Nintendo Evet, nasıl? Bulun bulun ben. Nintendo eğer Nintendo Switch Kapat. İsyan çıkar mı yoksa bir de aklıma bir şey geldi. Yoksa boykot eder mi? Bunu da diyecektim. Nintendo özellikle bir Oha! Oh, siktir. Yalan. Ha güzel fazla çıktı tamam. Nintendo özellikle sadık bir oyuncu kitlesi olan bir şirket olduğu için Nintendo Switch oyun konsolu kapatma durumu ciddi bir tepkiye yol açabilir. Ancak oyuncunun tepkisi büyük ölçüde kapatmanın nedeni nasıl gerçeğe bağlı olacaktır. En Nintendo kullanıcı tatmin edici bir açıklama yapmadan veya yerine geçecek ve sunmadan ani bir şekilde Nintendo Switch kapatırsa bu durum büyük bir isyan neden olabilir. Oyuncular oyun kütüphanesi özellikle Switch genelde performans platformu gibi faktörler nedeniyle Nintendo Switch bağlı olabilirler. Ancak Nintendo'nun bir konsol kapatma kararı alması durumunda genelde bu karar çok dizi stratejik ve ekonomik faktöre dayanacaktır. Örneğin yeni bir konsol sürümü veya teknolojik gelişimi getirdiği zorluklar gibi nedenler olabilir. Açıklama için geçiş süresi yönemi konusu başarılı olursa kısa bir konsol kapatma kararı nasıl tepki vereceği bağlı olarak değişir. Oyuncular anlayışla karşılayabilirler ya da karara karşı büyük bir tepki gösterebilir. Ancak yani stratejik alırken dikkatli bir yetişici müşteri memnuniyeti korumak için çeşitli önlemler alır. Ulan bu kadar basit olmamalı. Bir dakika. Bu sefer neden SFM montaj bir dakika, uygulama mod.
Blender montaj uygulama. <laughs> Ulan tek kadar yazılıyor ulan. Amına koyayım, bu ne? Lazım. Sony Filmmaker montaj uygulaması Blender farklı araçlar ve topluluk sahip. İki tane farklı 3D model ve animasyon aracıdır. Kullanıcılar bu bir aracı tercih etmeli veya mutluluk seviye bir dizi faktöre bağlı olarak değişebilir. İşte bu iki uygulaması arasındaki fark bazı nedenleri. 1. Kullanımı kolaylığı, arayüzü tasarımı. Kullanıcılar bir uygulamanın kullanımı ne kadar kolay olduğunu, arayüz tasarımı ne kadar anlaşılır olduğunu önem verilir. Blender sürekli olarak güncellenen ve geliştiren 3D yazılım ve geniş bir kullanıcı kitlesine sahiptir. SFM'nin arayüzü bazı kullanıcılar için Blender'a kıyasla daha karmaşık veya kullanılması zor olabilir. Topluluk ve destek. Blender büyük ve aktif bir kullanıcı topluluk sahiptir. Bu sorunları daha hızlı yanıt bulmasını ve kullanıcıların birbirleriyle deneyimlerini paylaşmasını sağlar. SFM'nin topluluğunda aktif olsa da Blender daha geniş bir kullanıcı tabanına sahip olması kullanıcılar diyemiyorum ya ben daha da kullanıcılar arasında daha fazla kaynak ve yardımlaşma imkanı sunar. Oha, ebi inanma oğlum, Blender ne soktu lan sen montaj? Oğlum adam cebine resmen paralı eşya sokuyor resmen. 3. Özellikler ve esneklik. Blender geniş bir yelpazesine sahip bir 3D modelleme ve animasyon aracıyken Sonucu Filmmaker montaj özellikle Valve Corporation tarafından geliştirici için daha espressif bir kullanım alanına odaklanabilir. Kullanıcılar ihtiyaçlarına en uygun aracı seçebilmek için her iki uygulamanın özellik setlerini karşılaştırabilir. 4. Kişisel tercih ve alışkanlık. Bazı kullanıcılar belirli bir aracın aşk akışına daha uygun uyduğu düşünebilir. Bu kişisel tercihleri alışkanlık bir ilgili bir konumdur. Her konumda farklı bir deneyim yaşıyor. Bu nedenle dolayı bir kişinin mutluluğu tercihi sonucu Filmmaker veya Blender gibi araç arasında farklı ve kullanıcılar deneyimi bir kombinasyonudur şeklidir. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür ChatGPT şey test video seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildiğim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.